Tamam. Herkes hazır mı? O zaman milkshake'leri gidip saklıyorum. Tamam mı? İkiniz buluyorsunuz. Aynayı çevir- çeviriyorsun diyecektim. Deviriyorsun. Ayna devrilmesin. Ben milkshake'leri saklıyorum. Siz iki tane pipet alın kendinize.
Bir şey söyleyeceğim. Bir kalıbını gösterebilir miyim? Çok güzel değil mi?
Ya gerçekten çok güzel. Renklere bakar mısın bir kere? Pembeler, sarılar, maviler.
Anne, anne.
Çilek aromalı sütlü içecek diyor. Bakalım yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ama önce saklayayım öyle bulalım. Söyle anneciğim.
Ben saklasam bugün her zaman sen saklıyorsun.
Nasıl fikir? Bence olur. Al.
Ee, o nasıl içecek?
Al. Rüzgar bunu da al sakla. Rüya kendi bulduğunu içer. Benim bulduğumu da sen içersin. Anlaştık mı? Hızlı ol ama. Ona kadar say. yirmi. yirmi iyidir değil mi? yirmiye kadar sayıyorum.
Bir, iki, üç.
Sence nereye saklayacak? Ben de pipet getireyim. Sen ne renk istiyorsun? Tabisi de. Rüzgar'ın en sevdiği renk artık turuncu biliyorum ama turuncu yoktu. Pembe ve yeşil buldum. Tamam mıdır sence? Dur bur- burada bekleyelim Rüya, bekle.
Bitti.
Bitti mi? Hah, biz de senden haber bekliyorduk.
Ama bir tane pembe kutulara sakladık. Bilmeyebilirim, bilemeyebilirim.
Ama niye söylüyorsun ki? Şu an söylememen lazımdı. Ben senin bu arada pipetini vereyim mi? Ay çok karışık burası, bulamayabilirim gerçekten. Rüzgar ben senin pipetini vereyim. Sıcak soğuk yapacak mısın? Önce Rüya bulsun, bekle.
Sıcak, soğuk.
Sıcak mı soğuk mu? Rüya şu an sıcak mı?
Tamam ya sıcak.
Milkshake'e yakın yani. Bakalım Rüya seninki neredeymiş? Pipeti de aldım. Yardım etmemi ister misin sana?
Hayır.
Hadi o zaman bul, sonra sıra bende.
Beni sakladım.
Rüzgar öbürü nerede? Dur söyleme, ben bulayım. Ama bana da sıcak soğuk de. Buradaki kutular diye düşünüyorum.
Tamam, tamam.
Ben sıcak mıyım soğuk muyum? Hii, Rüzgar, Rüya gördüm ben.
Hayır, hayır.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Hayır, hayır, lütfen. Ya çok kolay oldu.
Tamam bekle, birazcık daha arayayım ben. Burada yok. Burada yok.
O, ben doğru rüyaydım.
Burada yok.
Rüyamın kim?
Bu Rüya'nınki mi? Rüya seninki buradaymış zaten. Ben benimkini buldum sanmışım. Öbürü nerede?
Sıcak.
Söyleme, ben bakayım.
Sıcak. Soğuk.
Bakıyorum. Hemen Rüya'ya verdi bulduğumu. Ben benimki nerede? Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil.
Sıcak değilsin. Soğuksun.
E, sıcak değil miyim? O zaman şu tarafa gideyim.
Soğuk.
Bu tarafta sıcak mıyım?
Sıcak.
Heh, dur o zaman bakayım. Şurada olabilir.
Buldum.
E yok. Nerede? Nerede Rüzgar? Rüzgar bunu çok zor bir yere saklamışsın. Hayatta bulamazdım. Hadi getir bakalım onu da.
Bu benim.
Getir getir getir. Bu da senin. Hadi bakalım içelim mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Ve açtım. Ve şunu da koydum. Ve de iç bakalım ne yorum yapacaksın.
Açıyorum ben.
Bir saniye Rüya. Nasıl?
Hmm, çok güzel.
Evet şimdi aç bakalım. Ay Rüya. Şimdi buradan tut.
Tut. Bir saniye bana ver. Ne açtık?
Ben içmeyeceğim.
Kap İçmeyecek misin? Neden?
Okulda içeceğim yani.
Ya anneciğim hadi aç. Shake mi? Markası bu galiba. Yardım etmemi ister misin?
Yok.
Havasını aldım, açabilirsin. Ve pipeti koy bakalım içine.
Anne bizim bildiğimiz milkshake şey bu.
Değil, değişik. Rengi değişik yani. Ve pipeti içine gönderdik ve ilk yudum geldi. Yorumları alayım Rüyacığım senden de.
Ben azıcını bitirebildim bir tek. Beğenmedim.
Aa!
Çok beğendim.
Ya Rüya ya gerçekten beğenmedim sandım. Rüzgar sen beğendin mi?
Ben azıcını bitirmek zorundayım.
Azıcını bitirmek zorunda mısın? Rüzgar gerçekten beğenmiş. Çünkü arkadaşlar Rüzgar biraz hasta olduğu için son neredeyse dört gündür beş gündür hiçbir abur cuburu yemiyor. Ee, ama bugün ilk defa azıcık milkshake içtik.
Ama birazcık ama bir şey.
Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.